Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Ultimate Champions'ı inceleyeceğiz. Fakat bugünkü konumuz oynanış olacak arkadaşlar. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Şimdi öncelikle Ultimate Champions'ta iki farklı mod bulunduğunu sizlere belirtelim arkadaşlar. Bunlardan ilki futbol modu, İkincisi ise basketbol modu olarak ayrılıyor. Biz sizlerle bugün basketbol modunu deneyeceğiz. Dileyenler tabi futbol modunu da deneyebilir. Fakat ben bugün basketbol modunu sizlerle birlikte oynayacağım. Öncelikle benim referans linkimle kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. Referans linkimi sizler için aşağıya bırakıyor olacağım. Oradan referans linkime ulaşabilirsiniz ve oyuna kaydınızı yaptırıp başlayabilirsiniz. Free bir şekilde oynandığını sizlere belirtelim. Yani yatırım yapmadan da para kazanabileceğiniz bir oyun arkadaşlar. Bunun da en temel örneğini birazdan sizlere göstereceğim. Şimdi proje içerisine geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada takım kur ekranı bulunuyor. Ben şu anda free bir şekilde oyunu oynuyorum. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar öncesinde oynadığım kısımlar da yer alıyor. Ödül kısmına girdiğimde burada sıralamalarımı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Aldığım puanlar ve oyun haftaları bulunuyor. 3. ve 5. haftaya katılmışım ben. Ve burada 150 coin ve 100 coin'lik ödüller kazanmışım. Toplamda ise 401 coin kazanmışım arkadaşlar. Yani 4 dolarlık bir gelir kazanmış oluyorsunuz. Yine çekim işlemlerini başlatmak için gördüğünüz gibi burada Champ Token çekmeniz gerekiyor. Fakat iki adımlı doğrulamayı da yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Onu da belirtelim sizlere. MetaMask wallet'ınızı bu kısımdan bağlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi MetaMask kısmını da kolayca bu kısımdan bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Token'ı satın almak isteyenler buradan Uniswap üzerinden, aslında buraya entegre edilmiş bir kısım bu. Token alımlarını gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat tabii ki Polygon ağına bağlamanız gerekiyor cüzdanınızı. Yine dediğim gibi burada ödüller kısmı bulunuyor. Yani buradan ödüller kazanabiliyorsunuz. Ek olarak oynanış kısmını anlatan bir kısım da var. White paper'larında zaten burayı inceleyebilirsiniz. Hani detaylı olarak kendiniz de öğrenmek istiyorsanız buradan bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kadro kısmında gördüğünüz gibi otomatik olarak doldurabiliyorsunuz kadronuzu. Fakat kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Birazdan sizlerle biz kendimiz ayarlayacağız. Yine gördüğünüz gibi burada her oyun haftasında verilen ödüller vesaire yer alıyor. Ek olarak yine projenin marketplace'i var arkadaşlar. Buradan kartlarınızı satabiliyorsunuz ya da kart satın alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Epic kartımız olursa eğer bu turnuvalara katılabiliyoruz. İşte Beginner, Pro ve Veteran olarak bunları ayırmışlar. Yine burada birçok All Star adında, Rumble adında turnuvalar bulunuyor arkadaşlar. Kayıt kısımlarını buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine ödüller kısmına girdiğinizde gördüğünüz gibi şampiyona 1 yıldız ve 300 token verdiklerini söylüyorlar arkadaşlar. Tabi bu beginner, yani en kolay turnuva. Yine pro ve veteran olarak turnuvalar var. Veteranda gerçekten ödül güzel arkadaşlar. Yani buralara da dediğim gibi katılabilirsiniz. Fakat oyunun şu aşamasında biraz zor ama neden denemeyelim diyelim. Ek olarak yine free bir şekilde de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Free bir şekilde oynayacağınız kısım ise Buradan ligler kısmı. Buradan takımınızı kur dediğinizde arkadaşlar burada zaten NFT'ler direkt olarak geliyor. Yani otomatik olarak bunları aslında koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi takımımızı sizlerle birlikte diziyoruz arkadaşlar. Gücümüzün yettiği kadar koymamız lazım. Evet, şu anda tamamladık. Bunların eşleşmesi yok. Maçı olanları da koyabilirsiniz dediğim gibi. Evet, dediğim gibi takım kısmını da bu şekilde doldurabiliyorsunuz ve buradan bir kaptan seçmeniz gerekiyor. Kaptanınızı da seçtiğinizde onayla kısmına bastığınızda lig kısmına kaydınızı tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında beklemeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi zaten oyun haftası muhtemelen 6'da şu anda. 6 kısmı canlı olarak devam ediyormuş arkadaşlar. 6 kısmı bittiğinde oyun haftası 7'ye geçeceğiz ve takımımızı kurduk. Sonrasında tabii ödüller kazanmak için 5 gün beklememiz gerekiyor. Haftalık olarak bu turnuvalar yapılıyor arkadaşlar. Ve haftalık olarak dereceye girdiğimizde bize token veriyor. Bana bu hafta mesela 100 token ve bir NFT paketi vermiş. Yani bu şekilde free bir şekilde ödüller kazanabiliyorsunuz. Tabii diyorsanız ki ben yatırım yaparak oynamak istiyorum. Onun da tabii ki bütçesini düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yine arkadaşlar dediğim gibi projeye referans linkimle katılırsanız hem sizler hem de ben ödüller kazanabilirim. Ve eğer buradan ödüller kazanırsam bunları çekilişte kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. Şimdi dilerseniz sizlerle bir paket açılımı da gerçekleştirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu vesileyle buradaki paket satışlarını da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan işte Jumbo Pack'ler, Basic Gold Pack, Starter Pack gibi pack'ler bulunuyor. Yani oyuna katılmak istiyorsanız bunlardan da alabiliyorsunuz. Fakat şu anda satışı bulunmuyor. Bunların arzları sınırlı arkadaşlar. Sınırlı sayıda satışa çıkıyor bunlar. Zaten olayı orada. Bunlar satışa çıktığında kovalamanız gerekiyor kısacası. Tabi uygun fiyata da var. Yüksek fiyata da var. Bunun stratejisini kendiniz yapmanız gerekiyor. Ben sizlerle Jumbo Pack açılışı gerçekleştireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paket aç kısmına geldiğimizde burada %10 ihtimalle Epic kart verebiliyor arkadaşlar. Fakat %90 ihtimalle Common bir kart verecek. Bakalım bizlere ne verecek? Umarım Epic kart çıkar. İlk kartımız Common bir kart geldi arkadaşlar. İkinci kart da Common geldi. Üçüncü kart da Common geldi. Yani Epic çıksaydı daha iyiydi fakat yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi paketler kısmına da bu kısımdan ulaşabiliyorsunuz. Ödüller kısmına zaten bakmıştık arkadaşlar. İlk hafta bana 150 token vermişti ve sonrasında 100 token ve 1 NFT vermişti. Muhtemelen ya buradaki sıralamam daha yüksek olduğu için burada daha fazla ödül kazanmıştım. Tabi buradan oyun haftasındaki sıralamamızı vesaire de görüntüleyebiliyoruz. Yani proje gerçekten güzel arkadaşlar. Ek olarak tabi futbol kısmını da oynayabilirsiniz. Ben burada da bir takım oluşturmuştum. Burada da mesela bana bir ödül gelmiş arkadaşlar. Bunu da dilerseniz siz de bir açalım. Bir adet de kart gelmiş. 100 token da buradan aldım mesela. Yani gerçekten keyifli bir oyun. Toplamda 500 token yapmış oldum. Bunun değeri de 500 dolar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki takımımı da sizlere göstereyim. Dileyenler bu kısmı da oynayabilir. Zaten ligler kısmına geldiğimizde buradaki görevleri tamamlayarak ödüller kazanabiliyoruz. Ek olarak takımımızı da Buradan kurabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan bir paket daha geldi. Bunu da sizlerle açalım. Yani temel konumuz basket kısmı fakat bu kısmı da göstermiş olalım arkadaşlar. Yani dediğim gibi temel ana konumuz burası. Yani basketbol kısmından güzel gelirler kazanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki buradaki görevleri de yaparak gördüğünüz gibi ben burada görevleri de neredeyse tamamlamışım. Buraları da yaparak ödüller kazanabiliyorsunuz. Ek olarak en iyi 50 ödülü bulunuyor gördüğünüz gibi 100 token veriyorlar bunlara. Tabii en iyi 50'ye girer miyiz ileriki aşamalarda? Hep birlikte göreceğiz. Şu anda takımımızı kurduk ve bir sonraki maçları bekleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bu kısım bu şekilde. Ek olarak referans linkimle projeye katılmayı unutmayın. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa projenin Türkiye Telegram'ına da katılabilirsiniz. Dileyenler direkt olarak bana da ulaşabilir arkadaşlar. Aklınıza takılan her soruyu net bir şekilde cevaplarız. Benim projeyle alakalı sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Yine bu projeyle alakalı videolar gelmeye devam edecek. Ek olarak Twitch yayınlarımızda da bol bol oynayacağız arkadaşlar. Tabi yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.